Arkadaşlar kanalıma bugün size hamsi pilavı yapacağım. Şimdi tavamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Şimdi bir tane ince ince doğranmış soğanlarımı tavamın içine atıp biraz kavuracağım. Tabi bu arada hamsiyi de bir yarım kilo hamsinin de kılçığını aldım. Tabi küçük tavada tepside yapacağım için yarım kilo ama büyük tepside yapacaksanız 1 kilo hamsi. Önce bunu çok az kavuracağım. Bunun üstüne şöyle kırmızı biber bir tane. Bir tane de küçük havuç küçük küçük kestim. Şimdi soğanı 15 dakika kavurduktan sonra bir su bardağı pirinçle bir su bardağı burgulu yıkadım. Şimdi yıkadığım ve süzdüğüm pirinçleri döküyorum. Kavuracağım. Bunları da bir yarım saat kavuracağım. 20 dakika kavrulduktan sonra şimdi bir yemek kaşığı salçasını koyuyorum. Biber salçası kullandım ben. Ve baharatlarını koyacağım. Şöyle salçayı her tarafa yedirebilirsiniz. Biraz daha salçayla kavuracağız. Baharat olarak da pul biber, kimyon, karabiber, sumak, bir de isot koydum. Şöyle yarım tatlı kaşığı koydum. Siz tabi baharat ağız tadına göre değişebilir. İsterseniz kuş üzümü de koyabilirsiniz bunun içine. Ve bir de maydanoz 10 tane demet, 10 tane yaprak maydanozu doğradım ince ince. Bir de maydanoz koyacağım içine. Şöyle ince ince doğradım. Bunu da koyacağım. Sonra da ılık suyumuzu koyacağım ve ılık suyla 2 su bardağı ılık suyla pişireceğim biraz pilavımızı. Şimdi 2 bardak ılık suyumuz, sıcak değil, ılık olsun. Bir tatlı kaşığı da tuz atacağız. Çok tuz atmayalım ki hamsimiz de tuzlu olacak.
Bu suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Pişireceğiz yani, altı kısıkta aldık, kısığa, suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Tavamıza çok az yağ koyduk. Şöyle şimdi hamsileri tavamızın altına, tepside yapacaksanız tepsinin altına dizeceksiniz. Şöyle kılçığını çıkardım hamsilerin. Şöyle tek tek hepsini tavanın dibine dizeceğiz. Pilavımız bak suyunu çekti. Suyunu çekene kadar. Ondan sonra suyu çektikten sonra şimdi hamsiyi dizdik ya tavanın altına. Şimdi pilavımızı bunun içine şöyle yerleştiriyoruz. Şimdi üstüne tekrar hamsiyi dizeceğiz. Şimdi yanlara şöyle dizdiğimiz hamsileri şöyle üstüne kapatacağız. Tabii bu küçük hamsi olduğu için çok öne doğru gelemiyor. Hani büyük, biraz daha büyük hamsi olsa daha güzel olur. Yani öne doğru gelir. Tabii küçük hamsinin lezzeti de farklı oluyor. O ayrı bir konu. Şöyle kapatıyoruz elimizle. Hamsi pilavımız hazır. Şimdi pişirmeye hazır. Şimdi ocağa koyacağım. Kısık ateşte altını 15 dakika pişireceğim. Döndüreceğim bir tabakla. Üstünü pişireceğim. Hamsi pilavımız pişti. Herkese afiyet olsun.